Kayı boyu, Oğuzların sağ kolu olan Günhan koluna mensuptur. Oğuz boylarının listelerinde Reşideddin, Yazıcıoğlu ve Kaşgarlı Mahmud tarafından önemli bir yer verilmesi, Kayı'nın siyasi ve kültürel açıdan ne kadar kıymetli olduğuna işaret eder. Kayı kelimesi, muhkem, kuvvet ve kudret sahibi anlamını taşır ve arması iki ok ile bir yaylı ok sembolüdür. Tarihsel kaynaklara göre miladi 9. asırdan itibaren Selçuklularla birlikte Ceyhun Nehri'ni geçerek İran coğrafyasına yerleşmişlerdir. Bu ilk göç, Orta Asya'dan başlayan ve İran'a kadar uzanan geniş bir hareketin parçasıydı. Horasan bölgesinde, özellikle Merv ve Mahan çevresinde yerleşik olan Kayılar, Moğol istilası gibi büyük dış baskılarla karşı karşıya kaldılar. Bu istilalar yerleşik hayatı tehlikeye sokunca Kayı Obası'nın bazı kolları Azerbaycan ve Doğu Anadolu'ya doğru göç etmek zorunda kaldı. Anadolu'ya geldikten sonra farklı bölgelerde yerleşen Kayılar, Ahlat, Erzurum, Erzincan hatta Halep gibi yerlere dağıldı. Ancak bu dağılım merkezi bir güç oluşturmayı zorlaştırsa da bazı kollar daha aktif ve savaşçı olarak öne çıktı. Dağılmış ve parçalı durumda bulunan Kayı toplulukları içinde öne çıkan Ertuğrul Gazi, liderlik vasfı ve askeri yeteneğiyle dikkat çekti. Ertuğrul Gazi, yanında seçkin yaklaşık 400 cengaveriyle yolculuk ederken, yol üzerinde büyük Moğol birliklerinin Selçuklu kuvvetlerini neredeyse darmadağın ettiğini gözlemledi. Bu savaş sırasında Ertuğrul'un yiğitleri Moğollara karşı cesurca mücadele etti. Kılıçların şimşek gibi çakıp düşman yıldızlarını söndürdüğü anlar Kayı'nın savaşçılık ruhunu gözler önüne serdi. Bu zorlu mücadele esnasında Kayıların yardım ettikleri Selçuklu Birliği'nin başında Sultan Alaaddin Keykubat da bulunuyordu. Sultan, Ertuğrul Gazi'nin ve yiğitlerinin gösterdiği cesareti ve fedakarlığı takdir ederek onlara stratejik öneme sahip Söğüt'ü kışlak, Domaniç ve Ermeni dağlarını ise yaylak olarak verdi. Bu topraklar, Kayı Obası'nın yeniden toparlanması ve etkin bir güç olarak öne çıkması için zemin hazırladı. Kayı Obası'nın bu topraklara gelişi sadece coğrafi bir değişim değil, aynı zamanda kültürel ve askeri bir yeniden yapılanmayı da beraberinde getirdi. Göçler, savaşlar ve siyasi değişimler içinde Ertuğrul Gazi önderliğinde toparlanan Kayılar, bu bölgedeki varlıkları sayesinde ilerleyen yıllarda Osmanlı Beyliği'nin kuruluşuna zemin hazırladı.
Anadolu Selçuklu Devleti'nin zayıfladığı, Moğol baskılarının arttığı bu dönemde Kayı Obası'nın merkezi bir güç olarak yeniden yapılandırılması hem yerel halkın hem de bölgedeki diğer güçlerin dengesini değiştiren önemli bir gelişmeydi. Bu uzun ve çetin sürecin sonucu olarak Kayı Obası, Anadolu'nun stratejik noktalarından biri olan Söğüt civarında kendine sağlam bir yer edindi ve bu yerleşim ileride dünya tarihini değiştirecek Osmanlı Devleti'nin temellerini atmaya vesile oldu.